WHALE Alpha'dan hepinize selamlar dostlar. Ee, Starknet Airdrop rehberi serimize devam ediyoruz. Ee, biz bu seriyi biraz daha kısaltma kararı aldık. Bundan sonraki videolarımızda e, birer tane platform tanıtacağız. Sizleri de daha fazla sıkmamaya çalışacağız. Çünkü zaten şu an e, daha yavaş bir ağ olduğu için e, videolar çok uzun tutuluyor. Sizler de sıkılıyorsunuz. Bunun farkındayız. Bugün sizlere LayerSwap platformunu tanıtacağım. Bu sayede Starknet ağına Ethereum'dan, yani Layer birden Layer ikiye daha ucuz yollu, daha az fee ödeyerek nasıl para aktarabileceğimizi görmüş olacağız. Buyurun direkt videoya geçelim. Evet dostlar, LayerSwap zaten bunları biz açıklamaya yazıyoruz. Sitemize giriyoruz. Sitemize girdikten sonra ilk önce hangi ağdan hangi ağa aktaracağımızı seçiyoruz. Daha sonra buradan aktaracağımız miktarı manuel olarak giriyoruz. Cüzdan bağlama olmadığı için şu an bu aşamada sıfır nokta sıfır kırk beş olarak yeterli olur sanırım. Evet, olur. sıfır nokta sıfır kırk beş Ethereum ben bizim YouTube için açtığımız Braavos Wallet'ımıza gönderiyorum. Buradan Braavos Wallet'ımızın adresini kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz ve seçtik. Bu işlemimizin fee'si yaklaşık olarak iki iki buçuk dolar en fazla tutuyor. Ee, ve bir saat içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor. Devam dedikten sonra önümüze çıkan sayfadan son kontrollerimizi yapıyoruz. Ve e, adresin benim olduğunu doğruladıktan sonra işlemi onaylamaya geçiyoruz. Burada e, Q R kodla direktman gönderebilirsiniz. Fakat ben cüzdan bağlayacağım. MetaMask'ımı bağlıyorum. Ve onayımı MetaMask üzerinden gerçekleştiriyorum. bir buçuk dolarlık bir fee çıktı. Fee'yi kabul ediyorum. Şu an gönderim işlemi başladı. Yani onay geldikten sonra başlayacak. Evet, onayımız geldi. Şu an gönderim işlemi başladı. Ee, bu üç, iki aşama doğrulandıktan sonra üçüncü aşamada, e, transferiniz yolda diye gösterecek bize. Yaklaşık bir saat içinde bakalım gösterecek mi? Tabii bu zaman sizler için biraz hızlı geçmiş olacak. Evet dostlar, bir saat yazıyordu fakat yaklaşık olarak, e, bir saat kırk dakikayı buldu ve bunun komple işlemin gerçekleşmesi de iki saat, onayın gelmesiyle iki saat falan buldu. Göreceğiniz üzerine sıfır nokta sıfır kırk beş Ether daha ekstra YouTube için özel açtığımız, e, cüzdana gelmiş oldu. Şimdi LayerSwap'ta şansımız ne oldu? iki buçuk dolar civarında sadece fee ödedik. E, ve bir buçuk saat sürede. Gerçi Stargate'in kendi köprüsü de yaklaşık bir buçuk iki saat sürebiliyor. E, bu yüzden yani düşük fee'lerle aktarım yapmak isterseniz rahatlıkla bu platformu kullanabilirsiniz. Ki LayerSwap'ta birçok ağ arasında aktarım var.
E, bu yüzden ben LayerSwap'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. İlerleyen günlerde farklı ağlar arasındaki aktarımları da gösteririm. Hazır aktarımımızı yapmışken Braavos'un beşinci hafta görevi de aktif olmuştu. Ona da sizlerle beraber bu cüzdanımızdan katılmış olalım. Orada da istediği şey e, deposit kısmında bulunan herhangi bir ağ arasından e, yeni bir on üç Haziran'dan sonrasında yeni bir deposit yapmamız bu cüzdanımıza. LayerSwap da bunun içerisindeydi. Ben, ben bunu kullanmış oldum. Önce cüzdanımızı bağlıyoruz. Yine Twitter hesabımıza girip istediği bir tweet'i paylaşıyoruz. Daha sonra N F T'mizi claim ediyoruz. Yaklaşık olarak kırk üç sent bir ücret çıkıyor. Ben onu onaylıyorum. Evet, onayımız geldi. Şimdi bekleme moduna geçtik. Evet dostlar, bu işlemin de onaylanması yaklaşık olarak bir yirmi beş otuz dakika sürdü. Starknet ağı maalesef şu sıralar biraz fazla hata veriyor ve fazla yavaş. Umarım bir ay içerisinde gelecek güncellemeyle bunlar daha da hızlanacaktır. Gördüğünüz gibi bu N F T'yi de mint etmiş olduk. Bu N F T'yi mint edenlere ekstra, ee, bir güzellikler yapılacağını söyledi Braavos ama ne olacağı hakkında hiç fikrimiz yok. Bu arada Discord kanallarına girip O G rollerini almayı da kesinlikle ihmal etmeyin. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. LayerSwap'ı göstermiş olduk. Dediğimiz gibi daha az fee ödeyerek rahatlıkla, e, transfer işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde daha fazla Starknet videoları sizlerle gelecek. Braavos Wallet'ın Pro Score'unda olan bütün platformları sizlerle teker teker deneyeceğiz. Bunları size göstereceğim. YouTube özel açtığım cüzdanda sizin bu Starknet videolarının altına atacağınız yorumlar arasından on kişiyi seçip buna gelecek bütün airdropları o kişilere paylaştıracağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen istek videonuz olursa Discord'dan, Telegram'dan veya burada YouTube kanalının yorumlarından bizlere bunu bildirin. Bol kazançlar, sağlıkla kalın.